İnsanoğlu öldüğü zaman hazırlanmış mezara yerleştiriliyor. Aslında insan 80 sene, 90 sene yaşıyor. Bu yaşadığı sürece hep yiyor, içiyor, doğru mu? Fakat öldüğü andan itibaren o insanı böceklerin yemesi için biz hazırlık yapıyoruz. Mezara koyduğumuz zaman ne olacaktır? Olacak olan bellidir yani. İnsanoğlu çürümeye başlayacaktır. Burnundan, dudağından, kulağından, elinden, ayağından, parmak aralarından, göbeğinden vesaire vücudun her tarafından yavaş yavaş böcekler onu kuşatacaktır. Ve böcekler beş para ödemeden kıyma yer gibi onun etlerini götüreceklerdir. Daha sonra kemikler de çürüyecektir. Böcekler o kemikleri de yiyeceklerdir. İşte insanın başına gelebilecek olan böyle bir manzara vardır. Yiyorum, 80 sene yiyorum, 70 sene yiyorum. Fakat ruhumu teslim ettiğin andan itibaren yemiyorum. Ben yeniyorum. İnsan bu akıbetini düşündüğü zaman öyle fazla zevk-u sefaya daldırmak, Allah'ı unutmak, ölümü unutmak, ahireti unutmak, hesabı unutmak olmaz onda. Çünkü her insanın akıbeti bu mudur? Elbette her insanın akıbeti budur. Bunu tadacak mıyız? Tadacağız. Sevdiklerimizden ayrılacak mıyız? Ayrılacağız. İşte burası unutulmaması gereken bir şey. Eğer bir insan burasını unutursa gaflete daldırıyor. Gaflete daldırınca evamir ilahiye dediğimiz ilahi talimatlar, farzlar, vacipler, Allah'ın kesin emir ve yasakları o insanı çok fazla ilgilendirmiyor. Yani ilgi duymuyor onlar. Niçin? Gaflet kalbini kuşatmıştır. Dünya sevgisi kalbini kuşatmıştır.